Merhaba Kırmızı Hikayenin değerli takipçileri. Bugün sizlere Reyhan Hanım'ın düğün ziyaretine katılmak için köyüne gittiğinden kocasının kuzeniyle yakınlaşması ve bu yakınlaşma sonucunda aralarında başlayan yasak aşk hikayesini sizlere ulaştıracağım. Bu hikaye, Reyhan Hanım'ın ilk başlarda hiç sevmediği ve hoşlanmadığı bir erkekle ansızın yakınlaşmasını ve aralarındaki aşkı anlatıyor. Birazdan anlatacaklarım tamamen Reyhan Hanım'ın düşünceleri olup kesinlikle benim görüş ve önerilerimi yansıtmaktadır. Hazırsanız Reyhan Hanım'ın hikayesini sizlere ulaştırıyorum. Selam, ben Reyhan, Aydın'da yaşıyorum. 39 yaşındayım, balık etli ve beyaz tenli duru bir güzelliğe sahip bir kadınım. Yaz dönemi bizim oralarda düğün zamanıdır. Kocam aslen Aydın'ın bir ilçesindendir. Halası telefonla arayarak yakın akrabalarının düğünü olduğunu söyledi. Kocam işi gereği zaman zaman il dışına çıkması gerekiyordu. Düğün zamanında şehir dışında olması gerekiyordu. Kocam halasına, kendisinin düğüne gelemeyeceğini, ancak beni göndereceğini söyledi. Düğün günü kocamın halasına gittim. Giderken dizimin bir karış üzerinde siyah bir etek, topuklu ayakkabı giymiştim. Gece 23.00 sıralarında düğünden halaların evine döndük. Kapıyı halanın kocasının ilk evliliğinden olan üvey oğlu Engin açmıştı. Kapının ağzında beni baştan aşağı süzerek, "O Reyhan sen de mi geldin?" diye sordu. Evet, düğün için geldim, yarın gideceğim, dedim. Engin'i çok fazla gözüm tutmazdı. Hatta çok fazla sevmezdim. Beni ne zaman görse bir tuhaf bakardı, ben de bundan çok rahatsız olurdum. Hala yorulduğu için yatmak için yerlerimizi hazırladı ve kendi yattı. Ben de üzerimi değiştirip yattım ama hava çok sıcaktı, uyuyamadım. Eşofmanlarla yatmıştım fakat sıcağa dayanamadım. Nasıl olsa herkes yatmıştır diye halanın gençliğinden kalan ince geceliği giydim. Halanın boyu benden kısa olduğu için gecelik biraz kısa gelmişti. Rahat olur diye hala salonda yer ayarlamıştı. Balkon kapısından balkona geçtim. Balkonda divan vardı, duvara sırtımı verip divana ayaklarımı uzatıp bir sigara yaktım. Keşke kocam da yanımda olsaydı diye iç geçirdim, bir süredir şehir dışında olmasından dolayı onu özlüyordum. Keşke yanımda olsaydı diye aklımdan bir sürü düşünce geçiyordu. Bu düşüncelere dalıp düşüncelerimi sesli bir şekilde dile gitmişken mutfaktan bir ses geldi. Telaşlandım ve bir süre bekledim, mutfağın ışığı açılmadı, bulaşıklar kaymıştır diye düşündüm.
Bir taraftan da acaba söylediklerimi duyan olmuş mudur diye içim içimi yiyordu. Yatmak için salona gittim. Bir süre sağa sola döndüm ama içimdeki sıkıntıdan uyuyamadım. Elimi yüzümü yıkamak için banyoya gittim. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra banyodan çıkarken Engin'in kapısı açıldı ve kapıda karşılaştık. Bana, sen de mi uyuyamadın? Dedi. Evet ama şimdi yatıyorum. Diyerek hızlı bir şekilde oradan uzaklaşmaya çalıştım. Engin'in beni daha fazla görmesini istemiyordum. Salona gidip, salonun kapısını kapattım. Ama sıkıntım daha da artmıştı. Hava almak için tekrar balkona çıktım. Bir süre sonra mutfağın ışığı yandı. Engin elinde su bardağı ile balkona çıktı. Su içip yatacağım, sen de içer misin? Dedi. Teşekkür ederek istemedim. Tam giderken bana, Reyhan odama gelirsen sana bir şey göstermek istiyorum. Dedi ve odasına gitti. Ben de içeri salona girdim. Salonda bir süre oturduktan sonra acaba beni duydu mu diye düşündüm. Kafamın içerisinde bu düşünce iyice büyümüş, merak halini almıştı. Kafamı kemiren bu düşünceden sıyrılmak için Engin'in odasına gitmeye karar verdim. Engin'in kapısını çaldım ve izin alarak girdim. Engin'in üst sporcu atleti ve altında sadece şortu vardı. Onu böyle görünce sinirlenmiştim, bunun için mi beni çağırdın? Dedim. Hayır, kızma, bak ben film seyrediyorum, senin balkonda konuşmalarını duydum, belki izlemek istersin diye seni de davet ettim dedi. Engin benle yaşıttı ve halen evlenmemişti. Odasına Avrupa yayınlarını alan uydu yayını çektirmiş, uydudan filmi izliyordu. Evde kocam olmadığı zamanlarda bilgisayardan ben de bazen izlerdim. Engin, filmi beğenmediysen başka kanallar da var. Onları da açabilirim dedi. Yaklaşık 10 kanal dolaştı, hepsi birbirinden farklı filmlerdi. Benim ayakta dikildiğimi gören Engin, gel yanıma otur ayakta kalma dedi. Benim gözüm televizyonda kalmıştı. Bana, kapıyı kapatır mısın ses gidiyor, izlemeyeceksen de gidebilirsin. Dedi. Kapıyı kapatıp Engin'e doğru yürüdüm. Lütfen otur, rahat ol. Dedi. Yatağın kenarına emanet bir şekilde oturdum. Hangisi kalsın? Dedi. Bilmem dedim. Bir kanal açtı ve birlikte film izlemeye başladık.
Engin kısık sesle kendi kendine konuşuyordu, filmle ilgili yorum yapıyordu. Bir ara bana, rahat olsana, arkana yaslan, dedi. Dediğini yaptım. İlk defa Engin'e alıcı gözle bakıyordum. İri yapılı bir erkekti, kocam biraz zayıftı, hep şişmanlamasını isterdim. Çok heyecanlanmıştım. Engin kumandayı yanıma bırakmak için bana yaklaştığında onu tutup kendime çektim. Aramızdaki tüm mesafeyi ortadan kaldırmıştım. Artık ok yaydan çıkmıştı. Engin ile çok güzel bir gece yaşamıştık. Balkona çıkıp birer sigara içip tekrardan Engin'in odasına döndük. Engin kanepeye uzandı ve elini bana uzatıp, gel yanıma, dedi. Yanına uzandım. Çok hoşuma giden ama kocamın çok fazla yapmadığı bir şeyi yapmaya başladı. Bana sarılıp elleriyle saçlarıma dokunup iltifatlar ediyordu. Hiç beklemiyordum ve çok hoşuma gitmişti. Hem bana dokunup hem de bana, yıllardır rüyalarımı süslüyordun, bana bunu yaşattığın için çok teşekkür ederim, diyordu. Bu son hareketleri beni tamamen koparmıştı. Çünkü kocamdan bu davranışları görmemiştim. Ben de Engin'e gece için ve gösterdiği incelik için teşekkür ettim. Gün ağarmak üzereydi, hala birazdan kalkar, dedim. Kahvaltıdan sonra Engin beni uğurlarken, çantana bak, sana bir hediyem var, dedi. Oradan ayrılıp kendi evime gidince çantama baktım, bir caddesi vardı. Meğer Engin akşamki konuşmalarımızı kamerayla kaydetmiş. Oturup seyrettiğimde hayretler içinde kalmıştım. Nefretle başlayan bakışlarım yerini hayranlığa bırakmıştı. Ama hiçbir şey şu gerçeği değiştirmez, Engin benim aşkım olmuştu. Ben de onun aşkı. Engin'le halen her fırsatta aramızdaki sınırları ortadan kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, her itiraf farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.